Evet, sponsorumuz olan Hell'lerin oyuncularımıza olan dağıtışını izliyoruz şu anda. Ne düşünüyorsunuz Hell hakkında?
Bir sihir gösterisine ne dersin?
Evet, gerçek şok Almanya'dan geldi.
Eski halim olsaydı tokatlardım. Adamlar no life.
No life.
Gelsinler biraz dışarı çıksınlar. Böyle işlerle uğraşmasınlar.
Abi e, param bitti. Yayınlara başladın. Şimdi de H K T'lere geliyorsun Levo.
Bir saniye. Takım arkadaşlarımın eline sağlık. Ufak bir midlif olsa da başta. Yapacak bir şey yok. Karşı takım biraz hafife aldık. Sağlam oynadılar. Kazandılar.
Buralara kadar geldin. Tebrik ediyoruz size. Final maçının oynanan iki takımın da kaptanı Gökçen Rüyga ve namı değer Pablo Cengoba. Burada görmek bizi sevindiriyor.
Ee, rakibi tebrik ediyorum. İyi oynadılar. Fazla söze gerek yok.
Çekişmeli bir maç oldu diyelim biz de. Eğlendik, güzel maçtı. Onların da eline sağlık.
Ellerinize sağlık.
İyi bir turnuvaydı. Normalde onun yanında demeyeyim dedim. İyi oynamadılar. Yaş toprağı.
Yaş toprağı.
Eskiler kalındı, bu yeni yetmeler bilmiyorum, onları bilmediği için bilmez.
Eskiyi açmaya gerek yok. Yendiler tabii.
Zaten kazanacağımızı biliyordum. Bursa'da bizi yenecek bir takım yok. Geçmiş geçmişte kaldı.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Hell diyorum.
Peki e, LoL turnuvasının devamını gelmesini ister misiniz?
İsteriz tabii ki. Eski kadrolar yavaş yavaş toplanıyor.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Yayınımız bu kadardı. Stech Espor hepinize izlediğiniz için teşekkür eder. Oyuncularımızla konuştuk. Güzel bir turnuva geçirdik. Hepinize iyi günler diliyorum.